Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Müspet hareket nedir? Müspet hareket, menfi şeylerle meşgul olmamak, olumsuzluklardan istifade etmek, yani olumsuz durumlarda dahi o olumsuzluklardan istifade ederek kendi hayırlı hizmetlerini, hayırlı çalışmalarını devam ettirmektir. Yani ne gibi? Mesela hapishanede de olsanız siz amacınıza hizmet edeceksiniz. Dolayısıyla o hapishaneyi kendi lehinize çevirmeye çalışacaksınız. İşte bu müspet harekettir. Aynı şekilde yapılan haksızlık ve zulümlere aldırmadan ve zalimlerle mücadele etmeden kendi amacınıza hizmet etmektir. Yani siz size zulmedenlerle mücadele etmiyorsunuz. Onları kendi hallerine bırakıyorsunuz ama siz amacınıza ve hedefinize kararlı bir şekilde yürümeye devam ediyorsunuz. İşte müspet hareket budur. Ve iman ve ilim yolunda çalışmak, mücadele etmektir. Yani siz amacınız neyse bu amacınızın gereği olarak bütün menfi şartlara rağmen, aleyhinizdeki her türlü şartlara rağmen hizmetinizde devam ediyorsunuz. İşte bu müspet hizmettir. Müspet ve menfi ne anlama geliyor o zaman? Menfi olumsuz, agresif, bedbin, yıkıcı anlamındadır. Tahribe ve kavgaya yönelik faaliyetlerin hepsi menfi hareketlerdir. Özellikle insanları ümitsizliğe sevk eden konuşmalar, tavırlar, bu gibi şeylerin hepsi yıkıcılığa, yıkmaya yönelik olduğu için, yapmaya yönelik değil, yıkmaya yönelik olduğu için bu menfi harekettir. Yani olumsuz hareketler. Müsbet ise yapıcı olmak, hayırlı faaliyetlerde bulunmak, hayırlı çalışmalar yapmak. Mesela iman hizmetini her hal ve şartta yapmak. Zalimlerin zulümleriyle meşgul olmamak ve intikam almaya çalışmamak, ümit verici konuşmak, her nevi kavgadan kaçmak ve kendi hizmetine, kendi işine odaklanmaktır. Tahribe değil, tamire çalışmaktır. Çünkü tahribatçılar çoktur. Önce nefis ve hevası, sonra şeytan ve sonra düşmanlar. Bunların hepsi din düşmanları, yıkıcılar, zalimler, fasıklar. Bunlar ne yaparlar? Menfi bir şekilde yıkıcı davranırlar. Siz müsbet davranacaksınız. Yani o yıkıcılığın, onların yıkıcılığına karşı yapıcı olacaksınız. Dolayısıyla tahrip etmeyeceksiniz, tamir edeceksiniz. Onların vazifesi tahriptir. Sizin vazifeniz tamirdir. O zaman işte tamire çalışmak müsbet hareket olmuş olur, müsbet faaliyet olmuş olur. Yıkıcı olmak ise menfi hareket ve menfi tavır olmuş oluyor.
Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Ve insanların dünya ve ahiret saadetini temin eden prensipleri getirmiştir. İlmi, adaleti, ahlakı, hürriyeti, itaati ve imanı getirmiş. Mekke'de asla mücadeleye girmemiştir. Sabretmiş, Kur'an'ı okumaya ve yazmayı öğretmiştir. Ve vazifesi olan tebliği her halükarda, her menfi şartlara rağmen yapmaya çalışmıştır. Yani mücadelesi müspet şekilde olmuştur. Hiçbir zaman için menfi tarzda onlarla bir mücadeleye girişmemiş. Zulme karşı sabrı tavsiye etmiş. Kur'an okumayı, yazmayı teşvik etmiş ve ilim öğrenmeyi teşvik etmiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun için illa da çokluk peşinde koşmamış. Yani çok insanlar beni dinlesinler dememiş. Bir kişi de olsa ona hak ve hakikati, imanı ve Kur'an'ı öğretmiş. Ve o Mekke döneminde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bulunduğu 13 sene içerisinde Müslümanların sayısı biliyorsunuz çok azdır. Ama onlar bilgiyle, ilimle, irfanla, ahlakla mükemmel şekilde yetişmiş insanlardır. Yani keyfiyet bakımından çok önemli ama kemiyeten az olmakla beraber sonra o keyfiyet gelecekte bir İslam medeniyetini ne yapmıştır? Doğurmuştur. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu müsbet tavrı bakın bir İslam medeniyetinin ortaya çıkmasına, İslam'ın dünyaya yayılmasına sebep olmuştur. Mekke'de tecavüze karşı cihat izni verilmemiş. Cihad da öldürmek için değil, yaşatmak için yapmıştır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldiği zaman müşrikler bakın menfi davranarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine yürümüşler ve Müslümanları öldürmeye teşebbüs etmişler. Cenab-ı Hak o zaman onlara savaş izni verilmiş. Dolayısıyla onlar da kendilerini müdafaa etmişler ve hak ve hakikatin müdafasını yapmışlar. Tabi hakkın müdafasını yapanlara Cenab-ı Hak yardımcı olur. Bunu azınlıkta olduğu halde nice az topluluk vardır ki çoklara galip gelmiştir. Ayet-i kerimesinin gereği olarak Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla başarılı olmuşlardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam devamlı müsbet davranmaya çalışmış. Mesela Hudeybiye barışı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bakın barış konusunda sarf etmiş olduğu gayretin bir numunesidir, bir örneğidir. Bütün maddeler Müslümanların aleyhinde olduğu halde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam müsbet olarak davranmış ve bu barışın mutlaka yapılması gerektiğini ne yapmıştır? Sahabeleri ikna etmiştir. Peki bunun sonucu ne olmuştur? Bunun sonucu büyük bir fetih olmuştur.
Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine'de güçlü olduğu zaman çevreden gelen Yahudi ve Hristiyanlara bakın emanlar vermiş. Onların hak ve hürriyetlerini temin etmiş. Onlara hiçbir zaman için baskı uygulamamış ve dine girmeye zorlamamış. Onların hak ve hürriyetlerini şahane bir şekilde kullanmaları konusunda onlara emanlar vermiştir. Bu da nedir? Aynı şekilde müspet harekettir. Yine asrımıza döndüğümüz zaman bakıyoruz ki Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri iman hakikatlerini ispat eden eserler yazmış. İman lazım, İslamiyet lazım demiş. Bu zamanda cihat manevidir demiş. Bu zaman cemaat zamanıdır demiş. Şahsını tarafa bırakmış. Zulümlere, sürgünlere asla öfke duymamış. Zulmedenlerin intikam almamış. Zulümlerine ve kavgalarla meşgul olmamış. Siyasilerle uğraşmamış. Onlardan uzak durmuş. Ancak hürriyetçi ve demokratları ne yapmış? Desteklemiş. Kendileri siyasete ve idareye talip olmamış. Bu işin ehli demokratlardır demiş. Ve demokratlar insanların hak ve hürriyetlerini temin ettiği, ırkçı ve ideolojik davranmadıkları için onlar idareye ehil insanlardır. Dolayısıyla onları destekleyin demiştir. Zalimlere ve fasıklara da asla yardımcı olmamış. Ama onlarla menfi bir şekilde mücadele etmemiştir. Onlara iman lazım, ibadet lazım, ahlak lazım, hukuk lazım ve bu konulara ders vermiştir. Bediüzzaman Hazretleri vefatından önce de 5 Ocak 1960'da Ankara'da geliyor ve nur talebelerini toplayarak onlara son vasiyetini yapıyor. Son dersini veriyor. Burada da şöyle ifade ediyor. Diyor ki bizim vazifemiz müspet hareket etmektir. Menfi hareket değildir. Rıza-i ilahiye göre sırf hizmet-i imani yapmaktır. Vazife-i ilahiye karışmamaktır. Yani muvaffak etmek veya etmemek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir. Nice peygamberler gelmiş, yıllarca mücadele etmiş ama kendilerine inanan pek az bir insan olmuş. Onlar vazifelerini mükemmel şekilde yapmışlar. Cenab-ı Hak işine, vazifesine karışmamışlardır. Aynı şekilde Bediüzzaman Hazretleri diyor ki sizin vazifeniz tebliğdir. Hak ve hakikat insanlara duyurmaktır. Allah'ın işine, vazifesine karışmamaktır. Hidayet etmek, o hak ve hakikati galip getirmek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir. İnsanlar ona layıksa Cenab-ı Hak onlara hidayet verir. Layık değilse elbette Cenab-ı Hak adaleti gereği neyse onu yapar. Buna karışmak doğru değildir. Onun için müspet hizmetin de şartı asayişin muhafaza edilmesidir. Onun için diyor ki üstadımız, bizler asayişi muhafazayı netice veren müspet iman hizmeti içinde her bir sıkıntıya karşı sabırla, şükürle mükellefiz. Biz vazifemizi yapacağız.
İman hakikatlerini her nevi vasıtayla, gazeteyle, dergiyle, internetle, televizyonla, radyoyla insanlara duyuracağız. Elbette İslamiyet, iman hakikatleri salim akılların ve selim kalplerin kabul edeceği hakikatlerdir. Onlar mutlaka yerini bulur. Cenab-ı Hak onları o selim kalplere ve sağlam akıllara ne yapar? Kabul ettirir. Ama akılları bozulmuş, kalpleri kararmış olan insanlar elbette ki hak ve hakikatle mücadele ederler. Siz onlarla mücadele yine menfi tarzda yapmayacaksınız. Müspet bir şekilde anlatmaya devam edeceksiniz. Onlardan gelen her türlü bakın sıkıntıya karşı sabırla, şükürle mükellefiz diyor Bediüzzaman Hazretleri. İşte müspet hizmet, iman hizmeti budur. Hepinize hayırlı günler diliyorum.